Merhabalar. Köfteci Yusuf olayı hakkında çok konuşmayacağım. Çünkü çok açık bir operasyon olduğu hani tarafsız, objektif herkes tarafından fark edilebilen bir hadise. Efendim, köftenin bir paketinde 10 gram domuz eti bulunuyor da Türkiye'de domuz eti dana etinden daha mı ucuz? O tamamen ayrı bir hikaye. Hiç oralara girmeyeceğim. Ben domuz eti yiyemiyorum. Bunu herhangi bir sebepten değil. Yani böyle yiyemiyorum. Midem almıyor. Ama yiyen arkadaşları ve yabancıları görüyorum. Yani domuz eti yemek insanları <laughs> çok kötü bir hale getirmiyor benim görebildiğim. Dolayısıyla ülkede konuşulması gereken şeyler şunlar. Bulgaristan geç be kardeşim, yol veriyoruz. Adam kamera var diye geçmiyor. Bulgaristan domates ve biberlerimizi tarım ilacının olması gerekenden 77 kat daha fazla kullanıldığı gerekçesiyle geri yolluyor. Bulgaristan bu, yani çok ileri düzeyde bir Avrupa ülkesi değil. Çok yakın bir zamanda ben gençken ya da yeni evliyken diyelim, Bulgaristan'da açlık falan olduğu konuşulurdu. Şu anda Türkiye'deki tarım ürünlerini sınırlarından, gümrüklerinden içeri sokmuyor. Esas tehlike bu. Genç kızlarımız, kadınlarımız kansere çok erken yaşta yakalanıyor. Bunun bir sebebi olmalı. Erkekler de yakalanıyor ama ben kadınlardaki kansere yakalanma oranının Türkiye'de çok erken olduğunu düşünüyorum. Bunun bir sebebi olmalı. Kadınların diyet yaparken domates, salatalık, biber, yeşillik yediğinden mi diye kuşkulanıyorum. Her şeyden kuşkulanıyorum. Yani keşke Köfteci Yusuf batırılsa, bu adamlar ne istiyorsa ya da uluslararası bir sermayeye satılsa da bu sorunlardan kurtulabilsek. Türkiye'nin çok ciddi yapısal sorunları var. Türkiye'de bir gıda terörü var. Dışarıda yemek yemek, yağının ne kullanıldığı belli değil. İsterseniz en lüks yere gidin. Bugün karidesi 600 liradan satıyor adam. İçinde 50 gram karides ya var ya yok. Karides çok pahalı bir şey değil ki. Yani karidesin, kalamarın biraz tereyağı, o da tereyağı değil de bulanıp 600 liraya, 750 liraya balıkçılarda satılması ve bunun talep görmesi akla ziyan bir şey. Arkadaşlar, Türkiye Gerçekten bir açık hava tımarhanesi ve cezasızlık algısının olduğu hiçbir zaman, ben 51 yaşındayım, tarihin hiçbir döneminde Türkiye'de bu kadar açık bir cezasızlık algısı ve tımarhane algısı oluşmamıştı. Şimdi 100 bin lirayı geçen kartlardan 750 lira alacağım diyor. Millet de limitini 99 bin liraya düşürüyor. Burası bir tımarhane olmaya yolunda gidiyor diyorum size ya. Tımarhane olma yolunda gidiyor yani. Açık hava toplama kampı falan mı diyeceğiz, ne diyeceğiz? Böyle ülke mi olur, böyle ülke mi yönetilir? Böyle kanun mu yapılır? Polise silah çekiyor, seni öldürürüm lan diyor, serbest bırakılıyor. Efendim seni tarım ilacıyla zehirliyor. Anadolu'da köylüler bir sattığı ürünlere bir de kendine ayırdığı arazide tarım yapıyor. Kendine ayırdığı domates ve bibere tarım ilacı katmıyor arkadaşlar. O sera malları, bu kışın hepiniz domates biber yiyeceksiniz değil mi? Ben yazdan bile emin değilim de. Bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum.